Fatih'e doğru gelin gençler. Bugün sizlerle birlikte draw line puzzle üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün draw line Puzzle'ın üçüncü bölümün finali. Yani bugün bitirebileceğiz yani. Burada gençler, zaten tatile çok yaklaşıyor. Ramazan bayramında mutlaka bayramda da insanlarla elini öpmeyi unutmayın. Bir de bayram namazlarınızı kılmayı unutmayın. Cansınız, iyi ki varsınız. Şimdi başlayalım. Şimdi burada adam bir tanesine sopa veriyor. Ona bunu kızdırmaya çalışıyor madem öyle. Bir de arasına bir tane üçgen çizelim ki. Şöyle yapalım. Ne? Olmadı. Böyle olmaz ki ama. İşte şimdi görürsünüz. Bakın şimdi ben nasıl çiziyorum ki. Şöyle. Ama bu haksızlık bu ama ya. Bu ne nasıl bir iştir arkadaş ya. Şimdi görürsünüz. Ben şöyle çizeyim ki. Şöyle çizsin. Heh, tamam. Tamam. İşte böyle oldu ya. İşte şimdi bu kapağı yapabileceğim kesin. Ama bu haksızlık bu ya. Ne nasıl yapamam? Arkadaşlar şöyle yapacaksınız, çizeceksiniz, tamamdır. Tamam, bir bölüm daha geçtik şimdi. Burada hırsın bir tanesine elmasını çalmak istiyorum madem öyle. Bir de şurada arasında bir tane şöyle çizelim ki elma düş, elmas düşsün şöyle. Ve işte elmasa kavuşmuş. Yes bebeğim be. Bir bölüm daha geçtik. Tamam, level seksen ikideyiz. Tek dedik. Şimdi burada adam bir tanesi timsah düşüyor. Hmm, nasıl yapsak? Şimdi bu alanı kocaman mı çizsek yoksa şey mi? Bence kocaman bir şey çizelim ki. Aa, olmadı. İşte aklıma bir fikir geldi. Bunun için daire çizelim ki içine düşmesin. Şöyle. Şöyle çizdim ki. Ama olmadı ya. Şimdi işte şimdi daha iyi oldu. Bir bölüm daha geçmeye başardık. Tamam, şimdi bir bölüm daha geçtik şimdi. Burada adam bir tanesi şey alışveriş sepetiyle yapıyor. Adam öyle bizde. Bunu nasıl yapsak o zaman? Bir de şunu alışveriş sepetiyle şöyle ilerletsek mi acaba diye düşünüyorum ki. Acaba şöyle düştü. Aa evet. Böyle ileri gittirecek bir şey. Tamam. Tamam, bir bölüm daha geçtik. Şimdi dedik. Şimdi adamın bir tanesi kayanın kafasına düşecek. Ama adamı nasıl yapsak? Şöyle bir tane bir engel koyalım ki. Kare çizimine şöyle yapalım. Şöyle engellesin ki düşmesin. Şöyle. Ve tamam oldu. Tamam işte budur. Ve harikasın. Tıpkı Kanal D'deki gibi.
Tamam, binle dedik. Şimdi burada adam bir tanesine çuvalı düşmesini isteyecek madem öyle. Parasına düşmesi için şu alandan çizelim ki para düşsün şöyle. Evet işte oldu. Tamam. Bir bölüm daha geçtik. Level seksen altı değil, doksan altıda bitecek. Şimdi burada bir tane düğmeler var. Oradan nasıl geçecek? Bunun için şey alandan çizelim ki. Bunun için düğmesi basalım şöyle. Aa bak diyor ki sonunda hazinelerime kavuştum diyor. Neyse desek onu bilmiyor. Şimdi işte burada adam bir tanesi piyanolara düşüyor. Onun için şey yuvarlak bir tane şey çizelim ki. Yapalım. Düğmesine bastıralım ki kapansın şöyle. Ha diyor ki teşekkür ederim diyor. Tamam. Bir bölüm daha geçtik. Şimdi burada adamın bir tane düşecek. Dişliler düşecek. Bunun için alana bir tane kalkan çizelim ki. Şöyle. Diyor kapaklar gelmesin şöyle. Mesela. Şunu şöyle alana çizersek olur. İnşallah. İnşallah doğru yapmışım. Ve böylece alandan korunmuş oldu böylece. Tamam. Bir bölüm daha geçmesine sağladık. Şimdi gençler buradan burada bir tane dinozor ayağına bakacak. Çünkü ne yapacak? Şunu alana çizelim ki. Ama olmadı ya. Gençler şimdi aklıma bir fikir geldi bunun için. Daire için. Alan bir kalkan çizelim ki. O ayağına üstüne basmasın. Oldu mu ki? Ha tamam oldu tamam. Böylece ayağına basmadı. Tamam. Next dedik. Next de demek geç demek. Şimdi burada adam bir tanesi şey karmaşıklı bir tane dikene düşecek. Hem nasıl yapsak bir bakalım, bir düşünelim düşünelim. Hmm, buldum. Şöyle alandan kocaman şey mi çizsek? Dur bakalım. Şöyle şöyle. Şöyle engellesek mi acaba? Şöyle aşıyorum. Oldu mu? Oldu mu? Evet oldu tamam. Böylece bu düşmedi adam böylece. Tamam. Geç dedik. Şimdi burada kedi bir tane aleve şey ateşe düşecek. Yangına düşecek. Bunun için şey engellemek için bir kalkan yapalım. Böyle alana çizelim ki. Şu anda çöp adama yardım ediyoruz. Çöp adamı kurtarıyoruz biz. Geç dedik. Şimdi burada adam bir tanesine köpeği seviyor. Bunun için şey alanda bir tane şey çizelim ki. Heh. Bomba gelmesin. Tamam. Buradan böyle gitti ve oldu. Tamam. Galiba bu bölümü bitireceğiz sanırım. Tamam. Bir bölüm daha geçtik. Gençler bakın burada bir tanesi adam şey kayıktan kaçıyor. Madem öyle bir de şu alana böyle çizelim çizelim çizelim. Şöyle kafasına gelmesin mesela. Oldu mu? Oldu mu? Tamam oldu. Adam diyor ki ne diyor? Mehmet ne diyor? Mehmet diyor ki teşekkür ederim diyor. Bize yardım etti. Ben de selam veriyorum ona. Şimdi buradan adam bir tanesi balık tutuyor. Madem öyle bir de şunu çizelim. Bu arada gençler biraz videoluk kırk dakikalık sürebilir. Buradan bitirebilirim vallahi billahi.
Şimdi işte bakın burada bir tane adam balık tutuyor ya. Dün dün balık tutacağım. Tutmam için şey çizmem gerekiyor. Ama çok kısa çizdim işte. Şimdi gençler bakın burada adam balık tutuyor ya, bunun için şey uygun bir alanı çizelim ki şöyle balık tutsun şöyle. Ve oldu. Tamam. Şimdi böyle çizdik. Tamam. Geç dedik. Şimdi bu da bir tanesi tramboline düşüyor bunun için. Şu alanı çizelim ki düşmesin şöyle. Ve böylece leveli bitirmiş olduk. Tamam. Hayır. Ha. Şimdi gençler bakın şimdi burada bir tane diyor ki adam. Sonunda trambolinden kurtuldum. Şimdi ne desek tramboline düşmeden orasını çizdik dedi. Bence öyle de diyebiliriz. Ve bir sıra levellerimizi hepsini bitirdik böylece. Evet gençler. Draw Puzzle ikili geçiyoruz artık. Bunu da işte hangi oyunda oynamamızı istiyorsanız onları da ben oyun oynayabilirim mutlaka. İyi ki varsınız, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Vakitliğinde tadını çıkın. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalıma abone olmak için buradan yuvarlak butona tıklayabilirsiniz. Tek var. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Bu arada e, otuz abone olun ki bayağı abone olsun ki logom çıksın baya. Tokuştu kalp kalk kalk işte. Ama her zaman olduğu gibi. Ama o kırk abone de olsun. Ay pardon, bakmayın bakmayın. Sevgiyle kalın ve boom.